Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 220 ve 221. sayfaları işleyeceğiz. Beyaz diye bir okuma metnimiz var. Hemen bakalım. Bir bademin altına yorgun oturmak biraz. Ayrı ayrı seyretmek için açmış her dalı. Artık bütün renklerden artık uzaklaşmalı. Beyaz işte, aylardır gözümde tüten beyaz. Kış bitti. Uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Duyuyorum bu sabah kış içimden çıkalı. İçimin dört duvarı bembeyaz bandanalı. Ah sade nefes almak, göğsüme olan bu haz. Bir kuş ötecek şimdi, havada bir durgunluk, mermeriyle konuşan açık kalmış bir musluk. Beyaz çiçeklerini tek tük düşüren kiraz, bahar pınarlarından içime damlayan su, bembeyaz çiçeklerin ıslak temiz kokusu. Kış bitti, uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Şiirin sizde uyandırdığı duygular nelerdir? Şiir bende ilk olarak karamsarlık, sonra da umut duygularını oluşturdu. Şair ilk dörtlükte artık bütün renklerden artık uzaklaşmalı dizesiyle ne anlatmaktadır? Etrafındaki kardan dolayı yaşanmış olduğu mutsuzluğu anlatmaktadır. Şair şiirin 3. bölümünde hangi söz sanatına başvurmuştur? Kişileştirme sanatına. Şiire farklı başlıklar bulunuz. Kar, karın güzelliği, kardan sonra gelen mutluluk, kar beyazı gibi başlıklar olabilir. Aşağıda özellikleri verilmiş yazın türleriyle ilgili boşluğa yazınız. Günü gününe yazılır, başına tarih yazılır, özneldir, derin ve içten bir anlatımı vardır. Günlük. Aradan belirli bir zaman geçtikten sonra yazılır. Nesneldir, anlatıldığı döneme ışık tutar. İnsan belleğinde iz bırakan olay ve olguları anlatır. Anı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? A. Bir bankta oturup yosunlu deniz kokusunu içine çeker, martı seslerini dinlerdi. B. İstediği zaman kesin bir şiir yazabilirdi. C. Havada beyaz kar taneleri uçuşuyordu. D. Hayatını mutlu mesut, sevinçli yaşamıştı. A şıkkı doğru cevap. Dikmek, oturmak, çürümek fiilleri anlam özelliklerine göre hangi seçenekte doğru sırayla verilmiştir? A. Oluş, iş, durum. B. İş, durum, oluş. C. İş, oluş, durum. D. Durum, iş, oluş. B şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisinde zaman kavramı yoktur? A. O seni değiştirse bile sen değişme. B. Kardeşim yeni aldığı telefonu değiştirmiş. C. Herkes sınavdan önce bu kitabı okuyacak. D. Babam her akşam en az bir saat gazete veya dergi okur. A şıkkı doğru cevap.
Gezileri sırasında gençlikte oluşturduğu uçma sevgisiyle bir havacılık okulu açmayı düşünür Vecihi Bey. 21 Nisan 1932'de Türk Sivil Havacılık Okulu'nu kurar. İkisi kız olmak üzere 12 öğrenci kaydolur. Okulun sonunda sınıfın %100'ü mezun olmuştur. Yukarıdaki paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? A. Örneklendirme, B. Sayısal verilerden yararlanma, C. Tanımlama, D. Karşılaştırma, B şıkkı sayısal verilerden yararlanma doğru cevaptır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.